Evet gençler, bu konuyla ilgili size bir video çekmiştim ben. Göndermiştim fakat yine anlaşılmayan yerler var gördüğüm kadarıyla. Şimdi bir örnek üzerinden bu performans ödevi nasıl sisteme yükleyeceksiniz bunu anlatmaya çalışacağım size. Diyelim ki 3 tane ödevim var. Bu 3 tane ödevimin bakın birinci sayfası bu. İkinci sayfası bu. Aynı ödev. 2 sayfa. Bu tek ödev, tek sayfa. Bu da tek ödev, tek sayfa. Şimdi sisteme yükleme noktasında tek sayfa olduğu zaman herhangi bir problem yok. Yani direkt bunu sisteme yükleyebilirsiniz. Fakat iki sayfa olduğu zaman sisteme iki tane dosyayı yükleyemiyoruz. Eğer ödevinizde iki tane sayfa var ise bunu birleştirmemiz gerekiyor. Tek sayfaya getireceğim. Bunu yapmak için bakın dikkat edin. Hatta şöyle yapalım. Bu neymiş? Teknik resim. Teknik 1 dedim. Buna da teknik 2 diyorum. Yani teknik resmin birinci sayfası, ikinci sayfası. Bu hangi ödevmiş? Programlama. Programlama diyelim. Buna da BTT. Bilişim Teknolojilerinin Temelleri. Bunları yaptık. Şimdi bir internet sayfası açıyorum. İnternet sayfasına JPEG to PDF yazıyorum. Gelen ilk bağlantıya tıklıyorum. Ardından açılan pencerede yükleme diyorum. Yükleme dedikten sonra masa üstüne geldim. Masa üstünde teknik resim 1, teknik resim 2'yi seçtim. Aç diyorum. Sisteme yükleniyor bunlar şu anda. Bu ayrı. Evet, ikisini yükledi. Şimdi birleştir diyorum. Dosyayı kaydet. Evet, şu anda ben bu dosyayı aldım. Bakın, açıyorum bunu. Şöyle baktım. Bakın, artık iki sayfamda tek dosya haline gelmiş durumda. Buna ismini de değiştirebilirsiniz. Teknik diyelim. Bunu buradan aldım. Masa üstüne getirdim, yapıştırdım. Artık şunlarla işim yok. Bunları kenara aldım. Teknik resim ödevim bu. Programlama bu. BTT bu. Geldi. Bunu nasıl sisteme yükleyeceğim? EBA'ya giriş yaptım. EBA'ya giriş yaptıktan sonra aşağıya iniyorum. Çalışmalarım kısmında sözlü ve yazılı çalışmalara geldim. Burada şimdi sırasıyla bilişim teknik resmi performans ödevi var. Bu ödevin üzerine tıkladım. Çalışmanızı yükleyin diyor. Dosya ekle diyorum. Masa üstüme geldim. Teknik ismindeki PDF uzantılı dosyayı seçtim. Aç diyorum. Bekliyorum. Şu anda internetimin dosyayı yüklemesini bekliyorum şu aşamada.
Bu yükleme süresi internet hızınıza, sistemin o anki yoğunluğuna göre değişecektir gençler. Evet, şu anda ne yaptı? O PDF'i yükledi. Kaydet diyorum. Şu an ödevimi kaydettim. Geldim programlama temellerine. Tıkladım. Dosya ekle diyorum. Programlama hangisiydi? Bak burada programlama JPEG diye yazıyor. Aç diyorum. O da yüklüyor. Dosyayı yine yüklüyor. Yüklendi. Gördüm. Kaydet diyorum. Onu da kaydettim. Diğer bir tanesi de bilişim teknolojinin temelleri. Buna da tıkladım. Dosyayı yükle diyorum. BTT'yi seçtim bu sefer. Masa üstünden. Aç diyorum. Bunun da yüklenmesi bitti. Kaydet diyorum. Şu anda bütün ödevlerimi göndermiş durumdayım. Ve oldu ya, ödevi yanlış yükledim. Ne yapıyorum? Tekrardan ödeve tıklıyorum. Bakın şurada çöp kutusu var. Çöp kutusuna bastığım anda bu ödev siliniyor. Tekrardan yükleme şansını elde etmiş oluyorsun. İşin özeti bu gençler. İyi çalışmalar diliyorum.